Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı'nın burs programları kapsamında eğitim desteği verdiği öğrenciler için Ankara'da düzenlenen mezuniyet programına katıldı.
İnançla ilgili, ibadetle ilgili, ahlak, muamelat, yani dinimiz toplumlarda ne istiyorsa o konularda destek olmak, yardımcı olmak. Bunun için onlarca farklı alanda hizmet yapıyoruz. Ama şundan emin olunuz ki yapmış olduğumuz faaliyetlerin en önemlisi ve en çok ehemmiyet verdiğimiz faaliyet alanımız eğitim alanıdır. Eğitim bizim olmazsa olmazımızdır.
Kuzey Ankara Kongre ve Kültür Merkezi'nde Mezuniyetten Mesuliyete adıyla düzenlenen Diyanet Bursları mezuniyet programında konuşan Erbaş, devletin Diyanet İşleri Başkanlığı'na toplumu din konusunda aydınlatma görevi verdiğini belirterek bununla ilgili pek çok alanda etkinlik ve faaliyetler yürüttüğünü dile getirdi. Başkanlığın en fazla önem verdiği faaliyet alanının eğitim olduğunu işaret eden Erbaş, eğitim bizim olmazsa olmazımızdır. Çünkü medeniyetimizin temeli ilme, bilgiye, hikmete, irfana dayanmaktadır. Toplumların gelişmesi, ilmi ve irfanı noktada iyi olursa arkasında diğerleri gelir. Yüce Rabbimiz medeniyetimizin oluşumunu oku diyerek başlamıştır dedi.
Çünkü medeniyetimizin temeli ilme dayanmaktadır. Bilgiye, hikmete, irfana dayanmaktadır. Toplumların gelişmesi ilmi ve irfani noktada iyi olursa arkasından diğerleri gelir. Yüce Rabbimiz medeniyetimizin oluşumunu oku diyerek başlatmıştır. İkra bismi rabbikellezî halak. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Sevgili gençler, işte bizim mefkuremizin temeli bu ayeti kerimedeki emir doğrultusunda devam etmektedir. İnşallah böyle devam etmeye de, böyle devam etmesi de hep sürecektir. Bundan emin olunuz. Allah indinde din İslam'dır.
Sevgili gençler, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün peygamberlere Allah'ın gönderdiği dinin adıdır İSLAM. Cenab-ı Hak İslam'ın dışında başka bir din göndermemiştir. Hazreti Musa'ya da İslam'ı göndermiştir. Hazreti İsa'ya da İslam'ı göndermiştir. Ve İSLAM yeryüzünde iyiliğin gerçekleşebilmesi için Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği en büyük nimettir. Bu nimetin kıymetini bilelim.